Geçeceğim de onu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar tekrar. Biz tarlaya bamyaya su vermeye gidiyoruz. Tosunlarla beraber. Hem oğlum. Tamam oğlum gel, ben sana başka bir şey vereceğim evde. El, elini sürme oğlum, elini sürme.
O ne?
Araba geliyor bak, araba geliyor, gel. Kenara, aferin benim oğluma, benden önce gördü.
Onu
Ee? Hacı abim sürüyor arabayı.
Ne?
Bu yolu defalarca çektik. Ayçiçek tarlası ve bizim bamyelik.
Dede.
Bamya e, iki gündür arkadaşlar gayet güzel. Yani bizim buralarda olması gerektiği gibi diyelim. Güzel çıkıyor. Daha fazlası tamam oğlum bağırma. Daha fazlası çıkar mı? Hiçbir fikrim yok. Şu anda ee, Lale söyledi gel. Gelin oğlum hadi gelin.
Ya baba, mama istedim bunu.
Gelin. Tamam ben sana bir tane daha yumurta vereceğim. Onun içinde de o çıkacak. Tamam mı oğlum?
Ama
Telefon şu an yeni aldığımız telefonla çekiyoruz. Belki görüntü kalitesi ayarlarıyla ilgilenmedim hiç. Farklı olabilir. Kusurumuza bakmayın arkadaşlar.
ana
Berat'ın bunlara sürpriz yumurta verdim. Berat'tan araba çıktı. Serhat'ınkinden de böyle çöp kovası gibi bir şey çıktı. Ee, böyle oynattıkça gözü falan kapanıyor bir şey. Berat şimdi onun için ağlıyor. Serhat hayır. Serhat hayır oğlum. Hayır. Yapmıyorsun. Yapmıyorsun. Berat. Salatalıklarda var mı oğlum bir baksana. Salatalıklarda var mı bir baksana. Sen geçen bulmuştun ya. <clears throat> Yarın açacaklar bayağı gözüküyor. Ben buranın bu tarafına doğru suyu getireceğim. Havuzun dolmasını beklemiyorum hiç. Ne kadar su varsa indiriyorum aşağı şeyi. Ee, buralarda vardı oğlum. Olan su yetiyor parça parça. Her gün bir bölüm, her gün bir bölüm suluyorum. Bayağı bir canlandı sudan sonra. Ee, inşallah bugün biraz daha farklıydı. Yarın inşallah biraz daha farklı olur. Uğraşıyoruz. Şimdi arkadaşlar suyu ben halledeyim. Oğlum.
Bulursun sen oğlum oralarda. Babam biraz mısır yolmuş galiba. Muhtemelen bizim eniştemler buradayken üzerinden aldığımız mısırlar, sapları kalmıştı. Onları kopardım muhtemelen. Ee, onları da yarın götürürüm. Çünkü mısırı hemen kopardığımızda hemen vermiyoruz. Biliyorsunuz bizim hayvanlar dışarı çıkmadığı için direkt yeşil dokunabilir. Ee, yarın götürür veririm artık. Suyu taktım arkadaşlar. Ee, az bekle oldu oğlum, geliyorum ben.
Çabuk babamın yanına gitme sakın.
Yok, oraya gitmiyorum oğlum. Arkadaşlar şu an telefonda bayağı bir aydınlık gözüküyor ama aslında hava karardı. Bakın gökyüzüne doğru çıkardığımda normal havanın şekli. Buraya indirdiğim zaman aydınlatıyor. Bu da telefonun bir özelliği sanırım, bilmiyorum.
La la la.
Ee, sulanıyor. Alıcı, oğlum bugün değil yarın alacağız. Şu an şöyle göstereyim size. Suladığım halde şurayı görebiliyor musunuz? Çatlak. Ee, şurada daha net gösterebilirim. Ve buraya sürekli çise yağıyor. Çise yağdığı halde böyle sulamazsak
Baba. Baba.
hiç bir şey alabileceğimizi tahmin etmiyorum. Söyle babam.
Nereye gidecek?
Bir yere gideceğiz oğlum. Şu an biraz kazık yamuldu. Onu düzeltmem lazım babam. Arkadaşlar biz yine klasik olarak Bamyalik'teyiz. Bizim bamyemiz günlük geldiğimiz bir yer. Ee, bir açıklama yapmak istedik işin açıkçası. Birincisi, arkadaşım bir tanesi çok takıldığım bir şey değil. Ciddiye aldığım bir de değil aslında. Ne kadar boşsun falan gibi e, bir şeyler yazmış. Dikkat çekmek istiyorsun gibi. Bizim dikkat çektiğimiz hiçbir şey yok. Biz olanı paylaşıyoruz, olanı çekiyoruz. Bir annemin hasta olduğu, tansiyonunun yirmi bire çıktığı video. Gerçekten yirmi bir olan bir tansiyondu bu. Eve geldiğimizde de diyenler evdeydi. Babamın üzerinden kene çıkmış. Bunları yazdım. Hani dikkat çekmekle alakalı değil. İsim de söylemek istemiyorum. O kendini biliyordur zaten. Ne kadar boşsun gibi saçma sapan bir yorum yapmış. Boş olan belli. İnsanların e, sağlığı senin için ne kadar basit geliyor yani onu belli ediyorsun. Abartılı abartılı bir şey yazmıyorum ben. Video içerisinde hani neyse onu yazıyorum. Öyle dikkat çekmek için saçma sapan bir bütün videolarıma bakabilirsiniz. Video içerisinde ne varsa onu yazıyorum ben açıklamaya, ekrana, e, kapak resmine falan. Bunu söylemek istedim.
Nereden? Getir oradan.
Dediğim gibi sadece onun duymasını istediğim için yaz, şey yapıyorum.
Anne, anne. Baba.
Bir
Baba, baba beni oradan getir.
tamam, tamam oğlum.
E, asıl boşluk kendisi. E, benim zamanımı çaldı. Şu an iki üç dakikadır ona açıklama yapmaya çalışıyorum.
Ya açıklama yapacak bir şey yok aslında da Sedat biraz bu yorum bize iki üç gün önce geldi.
Gerçi gerek de yok.
Bayağı Sedat kafayı taktı. Bana neler geliyor dedim. Boş ver artık, biliyorsunuz ben bile videolarımda açıklama yapmıyorum. Saldım artık yani. Herkes kendi kalbini ortaya sunar yorumlarda. Ee, bizi çok seven çok, sevmeyen de çok. Canları sağ olsun, sağ olsun. Biz hakkımızı helal ediyoruz. Onların da gönüllerine bırak, kendileri bilir.
Ya şeyin e, sıkıntı o değil. Ne kadar boşsun demesi. Ya sen nereden biliyorsun benim boş olduğumu? Oğlum bamya çiğniyorsun. E sen nereden biliyorsun benim boş olduğumu?
Çiğneme anne, oturmaydı.
Bu çiçek koyacak.
Tamam, boş ver, tınlama.
Koparma oğlum. Biraz koparma oğlum.
Bir, herkes biliyor seni. Takipçilerimiz Allah razı olsun.
Neyse.
Evimize gelenler de biliyor bizi.
E, canı sağ olsun, ne diyeyim yani, kendi bilir. Kendi düşüncesi. Sade kızdığım konu, ben sağlık hakkında bir şey yazmışım ve bunun boş olduğunu düşünüyor.
Nereden aç? Geçiyor.
İnsanların sağlığı senin için bu kadar boş olması neden bu kadar saçma?
Aha vişne.
Ne bileyim, söyleyemedim de şu an.
Baba.
Neyse. Efendim oğlum.
Aha vişne.
Tamam oğlum.
Bugün bizi nereye götürüyorsun Sedat?
Bugün sıcak, bugün bir yere gitmiyoruz.
Niye?
Evdeyiz. E,
Sıcak olsun. O kadar sıcak değil, esiyor bura.
Ya!
Bir yer, serin bir yerlere gidelim.
Babam sen yanına gidelim.
tamam oğlum.
He.
Ee, gidin hadi gidin. Erik, erik getirin bana. Çiğnemeden gidin oğlum. Kenardan gidin. İkinci bir konu neydi? Va onu kızdım, onu unuttum ya. Ben e, videoların artık şey yapmak istemiyorum. Videoların sonlarına, her videonun sonuna sonlandırma gibi bir şey yapmayacağım. Videonun başında selamımı vereceğim efendi gibi. <laughs> Sonunu nasıl bitiyorsa o şekilde kapatacağım arkadaşlar. Hani şöyle video olduğu gibi paylaşacağım sizlerle. Bir düzenleme müzenleme falan, belki parçaları birleştiriyor olacağım ama hani kırpma kesme falan filan gibi şeyler yapmayacağım. Zaten yapmıyordum da hızlandırma falan hiç videosu yok bende. Bu şekilde devam edeceğim paylaşmaya.
Nereye götürüyorsun bugün bizi?
Bugün hava çok sıcak.
<laughs> Ya Sedat şöyle göl mölü yok mu da?
Bugün evdeyiz. Göl mü?
He.
Ha, orada var havuz. Ama içinde su yok.
Ya Sedat. Sedat.
Göl diyor ya. Göl, biz su, su sıkıntısı çekiyoruz. Hanımefendi göl diyor.
Ama bak Tekke Gölü var, Boraboy Gölü var, Sonusa Gölü var. Ondan sonra başka bir şey gölü daha varmış. Başka bir şey gölü işte. Bulur, internetten bulur.
Ee, ikinci bir ikinci bir konu arkadaşlar, bu e, Türkiye'deki yangınlar hakkında e, birkaç video izledim.
<laughs> Aşkım.
Bilinçli yakıldığını gör, gördüm. Allah he, Allah ıslah etsin, ne diyeyim, bu kadar düşüncesizlik, hani tamam ağacı düşünmüyorsun, içindeki bir sürü hayvan telef oluyor.
Yakaladılar yakaladılar. Pislikleri. Telefon.
Ve oralardaki köylü halk da bayağı bir zarar gördü. Ee, eminim yardım edilecektir ama ne gerek vardı böyle bir şeye? Neden? Nasıl bir zihniyettir? Ne düşünüyorsun da bu kadar rahat davranabiliyorsun, anlamış değilim. Allah ıslah etsin.
Zarar gören herkese ne diyeyim, geçmiş olsun mu diyeyim, bilmiyorum ki, uzaktan geçmiş olsun ne kadar yüreğe serinletebilir, hafifletebilir. Allah yardımcılar olsun. Hoşça kalın.